Selamünaleyküm. Herkesin günü hayrola. Kadına Dair hoş geldiniz. Kanalımıza abone olup videolarımızı beğeniyorsanız beğen butonuna basıp bize destek olabilirsiniz. Zil işaretini tıklarsanız bir sonraki videolarımızdan da haberdar olabilirsiniz. Bugün sizlerle birlikte runner çalışması yapacağız inşallah. Şöyle bir kumaşımız var bizim sarı renkte. Bunu daha önce supla yapmıştık. Onu takım olarak düşünüyoruz inşallah. Şöyle suplalarını da göstereyim ben. Şöyle 4 tane yaptım ben. Sarı renk içinde uyumlu olacağı için o renkten düşünüyorum. Kumaşım da öyle denk geldi. Öyle yapmaya karar verdim. Şimdi runner'ın ölçüleriyle başlıyorum. Runner ölçülerini sormak isterseniz normalde sarkanlar var. Böyle ortada bırakmak isteyen arkadaşlar ortada da bırakabilir. İstediğiniz şekilde yapabilirsiniz. Aslında kendinize kalmış. Mesela masadan sarkmasını istiyorsanız bunu yapmıştım, yayınlanmıştı. Bu videomuz kanalımızda mevcut. Mesela şunu da yaptım. Bunu da takım olarak yapmıştım hatta. Şöyle mesela sarkmasını da isterseniz şöyle 20 santim her iki taraftan, yani toplamda 40 santim de sarktırabilirsiniz masanızdan. Şöyle sarkmasını da isterseniz mesela sarkıtabilirsiniz. Uzunluğu herkesin masasının ölçüsü bir olmadığı için o yüzden ölçüleri siz kendiniz de belirleyebilirsiniz. Normalde sarkanları nasıl alabiliriz diye düşünürseniz masanızdan 40 santim fazla alabilirsiniz. En olarak da 40 santim de yapabilirsiniz, 50 santim de yapabilirsiniz, 40-50 santim arası da yapabilirsiniz. Ölçüler genellikle böyle. Ortada da bırakırsanız masanızın bütün köşelerinden, yani dört bir kenarından 25 santim boş kalacak şekilde de yapabilirsiniz. İlk gösterdiğim şekilde olduğu gibi. En olarak sorarsanız elimdeki ne kadar diye. Şöyle 50 santim oluyor. Ben 51 aldım. 1 santim fazladan aldım. Normalde 50 veya 40-50 arası yapabilirsiniz demiştim. Ben 51 aldım. Gerçi katlama da yapacağım. Normal diğerlerinde iki kat yaptığım için katlama payı yapmamıştım. Bunda katlama şekliyle yapacağız. Suplaları da öyle köşe teknikli yapmıştım. Şöyle kumaşımızı iki kat yapıyoruz.
Sivri uçlu olacak. Şuradan direkt güzel bir şekilde iki kat yaptık. Yaptıktan sonra 15 santim. Şuradan şöyle gösteriyorum. Tam 15 santimden şöyle bir yerini belirliyorum. Cetvelimle belirlediğim köşeden, yerden köşeye doğru tam köşenin tam ortasını alıyorum. Şöyle çiziyorum. Makasımla pay vermedim, dikiş payı. Direkt kesiyorum. Diğer kenarımı da aynı şekilde çizip keseceğim. Diğer kenarımı da aynı şekilde kestim. Açtığımda şu şekli oluşturuyor. Şimdi makinede dikiş aşamasına başlıyoruz. Ben burada düz dikiş değil de şöyle dikişimi pikoyla süslendirmek istiyorum. Kumaşım sade bir kumaş ve bununla takım yapacağım için de içindeki renklerden yeşili tercih ettim. Uçlarına da bu renkten zaten püskül yapacağım. Birbirini daha iyi tamamlaması için. Piko yapmak şart mı? Şart değil. Şöyle burada yaptığım gibi normal bir dikişle dikebilirsiniz siz. Size kalmış. Eğer makineniz yapıyorsa, sade bir kumaşınız varsa böyle de güzellik katabilirsiniz. Bu da bir fikir. Yapabilirsiniz. İsteyen yapar, istemeyen düz dikişte yapabilir. Şart değil. Onun için önce bütün kenarlarımı şöyle 3 santimden yapacağım ama bugün mesela masa örtüsü yapmıştım. Onda hazırlamamı içe doğru da bir santimini almıştım. Burada direkt bırakacağım. Overlock'unu çekeceğim. Direkt 3 santimden katlama yapacağım. Siz dilerseniz 2 santimden de katlama yapabilirsiniz. Belki daha kolay olur sizin için. Ben 3 santim, bak 2 santimden katlarsanız böyle daha bir kolaylık olabilir belki katlamada size. Ben 3 santimden yapacağım. Dilerseniz 3 santim, 4 santim de yapabilirsiniz ama santimi yükselttikçe katlamanız biraz zor olabilir. Acemiler için söylüyorum. Overlocklarını gittikten sonra ütüde bir hazırlama yapacağım. Dikiş dikseydim direkt olduğu gibi dikecektim. Piko olduğu için piko ağır ilerliyor. O yüzden biraz kayma olabilir. Hazırlama yapacağım. Ondan sonra pikomu geçeceğim.
Dört bir kenarının bütün kenarlarımı, overlocklarını gittim. Şimdi hazırlamasını göstereceğim. Şöyle köşeden başlıyorum. 3 santim. 3 santim. Bura verevli bölüm olduğu için böyle esnetmeden yapacağım. 3 santim hazırlamamı yaptım. Buradan da aynı şekilde alıyorum. Çok basit burada. Üçgen olduğu için herhangi bir köşe yapımına gerek duymayacağız. Suplalarda farklı bir teknik yapmıştım. Çok güzel o teknikte kolay bir şekilde, net bir şekilde yapabilirsiniz. Ona da bakabilirsiniz. Şöyle diğerini ben arka bölümde yapacağım. Göstermek istediğim bu şekilde. Köşeleri gösterdim zaten. Bütün hepsini devam ediyorum. Bütün kenarlarımı yaptım. Dikiş dikerseniz buradan da dikebilirsiniz rahatlıkla dikmeniz için, ama piko yapacağımız için düz tarafı çevireceğim. Şöyle orta bir bölümden başlamak istiyorum. Köşeleri daha rahat dönebilmem için. Şurada bilmiyorum kamerada gözüküyor mu? Şurada bir kat, arkanın kat izi oluşuyor. Biraz da el yardımıyla onu baz alarak pikomuzu yapıyoruz. Yani bir hayali gibi oluyor. Hafif kat yeri belli olduğu için şöyle bastırınca, yani çok yapanlar bilir zaten. O kendiliğinden gidecek. Şuradaki izi takip edeceğim. Şöyle piko bölümünden desenimi seçtim. Şu deseni seçtim ben. Başlıyorum. Şöyle biraz yapacağım. Gerisini arka bölümde yapacağım. Çünkü çok uzun sürer. Şöyle burada makineye elimizle denge sağlıyoruz. Hafif bir şekilde el hareketleriyle desenimizi yapmasını sağlıyoruz. Şu bölüm makinenin şurada, tam şuradaki çizgide. Sıfır oluyor pikomuz oraya. Şöyle iğnemizi takılı bıraktım. Şöyle göstermek istiyorum. Şöyle devam edeceğim ben.
Bitirdim. Bağlamasını da yaptım. Güzel bir şekilde de denk getirdim. Şöyle köşeleri de gösteriyorum. Şimdi son halini göstereceğim. Arkadaşlar yaptım, bitirdim. Şurasına da püskül yaptım. Bu püsküllerin yapımını göstermedim. Kanalımda mevcut. Zaten bu runnerlarla, püsküllerle alakalı ilgili videoları linkini bırakacağım açıklama bölümüne ve üste yerleştireceğim. Oradan isteyen bakabilir de. Şöyle suplalarımız da bunlardı. Daha önceki çekimlerimizde çekmiştik. Runner'ımız da bu şekil. Pikolarımızı yaptık. Siz dikişle dikebilirsiniz. Normal dikiş ayarıyla da yapabilirsiniz. Şöyle katlıyorum. Serilmiş şeklini de gördünüz zaten. Suplalarımız da burada. Şöyle bir takım yaptık. Umarım faydalı olmuştur. Şimdiden yapmak isteyen, denemek isteyen arkadaşlara kolaylıklar diliyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.